Ne dedim ben? Nasıl çıktı o kelime ağzımdan böyle? Benim yüzümden rahatsız oldun.
Sen beni rahatsız etmezsin.
He?
Bu akşam Fransız bir şirketin yöneticileriyle yemeğe gideceğim. Eşli bir toplantı olacak. Bu akşamki yemeği eşliye çevirelim.
Ne giyeceğim ben şimdi?
Yemekten önce bir şeyler içmek ister miydiniz?
Çok teşekkürler. Ama eşimi bekleyeceğim.
Çok güzelsin.
Ben şey...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.